Ula oğlum, ben Sultanbeyli genci olarak konuşuyorum. Bu aralar piyasaya bakıyorum da amına koyayım çoluk çocuk dolmuş. Ula oğlum, ayağınızı denk alın, topuğunuza sıkarım amına kodumun ibneleri. Ha bu arada diyorlar Yusuf Uğurcan reklam için yapıyor. Reklam istiyorsanız bizde reklam bedava. Bu disimi dinleyince dersin ki reklam oldu diye sevinirsiniz. Ha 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 ha, kolpacırolar. Sultanbeyli semtime selamlar. Adidas üstüyle meşhur ayanlar. Bizim bu gençler hepsi yolunda.
Olay yeri burası.
Bizden hepsi mezardadır ama. Dostum bizi istemez bu bizde. Samsun'daki leşleri topla hadi. Kaç dosya patladı fark eder mi? Ayık ol dostum, Samsun neşesi. Yeni yeni piyasaya çıkan sen ibne. Çalıntı sözlerle rap yapılmaz.
Sana gelsenize, sana gelsenize.
Samsun lideri büyük Ayağını denk al, of yoku bizde.
Allah Allah.
Sıkıntı yapma, bu ritim bizde. YouTube'da reklam için koşturma. Boş durma, sakin ol erken. Emek hırsızları bizleri yapma. Rap gerçektir, ne like'ımı. Dikenler adamım, tahtını kolla. Benim bu rhyme'ıma ses ver durma. Hadi meydan hadi yapıştır usta. Bak bir bu yarı bir daha da olmasın. Part 2 patladı, herkes ayıksın. Bizi çekemeyenler anten taksın. Yolun düşerse benim bu semtime. Kelleni koparırız, ayık ol sen de. Yo yo yo. Lan Uğurcan. Yusuf Zeyrek. Kayıt Design. Tetik Records. Yusuf Furkan.